Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün Dilek Bilgiç Esen'in Bir Kürt Sevdim adlı eserini, kitap özetini seslendireceğim. Öncelikle size arka kapak bilgisini okumak istiyorum. Ben Diyarbakırlıyım, Gülşah dedi sanki işlediği bir kabahati dile getirir gibi, sense Balıkesirli diyerek şaşkınlığımı ikiye katladı. Adımla hitap edişi, memleketimi bilişi bu nasıl işti? Adımı biliyorsun, memleketimi de ama henüz söylememiştim. O gece bir tek sen aşık olmadın Gülşah. Peki madem sana ben aşık olmadıysam neden olmaz diyorsun? Çünkü biz seninle ülkenin batısıyla doğusuyuz. Çünkü biz farklı kültürlerin çocuklarıyız. Çünkü biz bitmeyen bir kavganın bitmeye mahkum aşkıyız. Olmaz Gülşah, olmaz. Bu kitapla Diyarbakırlı yakışıklı Şahin ve Balıkesirli güzeller güzeli Gülşah'ın İzmir Ege Üniversitesi'nde tanışmalarıyla başlayıp yıllarca süregelen bir aşk hikayesini okuyacaksınız. Gülşah ve Şahin ülkemizde yaşanmış binlercesinden sadece birisi. Gülşah'ın sevgiyle harmanlanmış anılarından yolculuk ederken bu aşka imreneceksiniz. Onlarla beraber ağlayacak, belki de sinirlenip isyan edeceksiniz. Bu aşkın içinden kendinizden, çevrenizdekilerden mutlaka bir şey bulacaksınız. Çünkü bu kitap biraz sen, biraz ben, biraz da öteki. Bir Türkiye mozaiğidir. Evet, sizlere şimdi Bir Kürt Sevdim kitabının özetini seslendireceğim arkadaşlar. Roman Gülşah isimli bir kızın üniversite şenliklerinde esmer yakışıklı Şahin'i görüp etkilenmesiyle başlar. Gülşah bu ilk görüşten sonra aklı hep Şahin'dedir. Onu görebilmek için fırsatlar arar ve en sonunda bir gece türkü kafede onu sahnede türkü söylerken görür. Bugünden sonra uzun süre onu göremez. Araya yaz tatili girer ama hala aklı Şahin'dedir. Okul açılır, İzmir'e döner. Bir gün kafede otururken Şahin'i görür. Onun yanına gider, duygularını dile getirir. Şahin de ona karşı boş olmadığını ama aralarında memleketlerinden dolayı yıllardır süregelen Türk-Kürt ırk sorunundan dolayı olmayacaklarını söyler. Fakat Gülşah bu dediğini saçma bulur ve onu ailesinin yobaz sığ düşünceli olmadığını, onu istediği sevdiği adama vereceklerini söyler. Bu konuşmadan sonra sevgili olmuşlardır. Birbirlerini delice seviyorlardır. Günlerinin çoğunu beraber geçirirler. Hikayeyi Gülşah'ın ağzından dinlediğimiz için Şahin hakkında bizlere uzun uzaya bir bilgiler verilmemiştir. Bilgiler vermiştir. Şahin dürüst, delikanlı, iyiliksever biridir. Onun bu güzel yönlerini hayranlıkla dile getirmiştir.
Şahin ona harika sürprizler yaparak mutlu eder. Bir gün Şahin'in ailesi ile tanışmak için memleketi Diyarbakır'a giderler. Kendini orada ailesi çok güzel karşılar. Oranın kültürünü keşfeder ve sever. Şahin Gülşah'a Diyarbakır'ı gezdirir, oraya ait lezzetleri tattırır, tarihi mekanlara giderler. Gülşah onu buraya çok sevdiğini söyler. Ona burayı çok sevdiğini söyler. Gezileri biter, vedalaşıp İzmir'e dönerler. Günler böyle geçerken Şahin'in mezuniyet zamanı gelir. Gülşah kıskanç olduğu için beraber giderler. Romanın asıl olayları da buradan sonra başlar. Şahin mezuniyetinden sonra memleketine döner. Gülşah'la önceden sözlenmişlerdir. Ailesine Şahin'in ailesiyle istemeye geleceğini Gülşah önce annesine söyler, sonra da babasına durumunu bildirmesini ister. Annesi babası ile görüşür ama babası Kürt olduğu için itiraz eder. Annesi Gülşah'a babasının bu duruma razı olmadığını söyler. Gülşah hayal kırıklığına uğrar. Şahin'in ilk tanıştıklarında söyledikleri aklına gelir ve hüzünlenir. Babasının böyle düşüneceği aklına gelmemiştir. Bu anı yaşayana kadar tabii ki. Bu arada Şahin memlekete döndüğünden beri Gülşah'ı her gün ne zaman istemeye geliyoruz diye arar. Gülşah ise ne diyeceğini bilemez, biraz onu oyalar. Babası ile konuşmaya karar verir. Ne yapsa etse babasını ikna edemez. Hayal kırıklığına uğrar ama yine de pes etmeyip Şahin'i arar ve istemeye gelmelerini söyler. Şahin'in ailesi Gülşah'ı istemeye gelir. Gülşah'ın babası hoş geldiniz dahi demez. İlk başlardan ortamın soğukluğu hissedilir. Konuya girilir. Gülşah'ın babası onlara laf çakar, kızını vermeye razı olmadığını söyler. Bunu duyan aile hızlıca kalkıp oradan giderler. Bugünden sonra Gülşah'ı perişan günler bekliyordur. Şahin'i arar ama telefonlarını açmaz. Bir veda bile edememişlerdir. Gülşah yataklara düşer, hali hal değildir. En sonunda bu halini gören teyzesi onu bir psikiyatriye götürür. Uzun süre tedavi görür, kendine gelmesi zaman alır. Gülşah bir karar alır ve Şahin'in memleketi olan Diyarbakır'a öğretmenlik yapmaya gider. Burada ev tutar, yerleşir. Daha sonra Şahin'in yengesinin evine gidip Şahin'in hakkında bilgi almak ister. O pek oralı olmaz. Gülşah hayal kırıklığına uğrayıp evine geri döner. Öğretmenlik yapmaya devam ederken Şahin'den telefon gelir. Ona son bir vedayı hak ettiğini söyler. Şahin Fransa'da olduğu için birkaç güne geleceğini söyler.
Buluşurlar. İlk günkü gibi heyecanlıdırlar. Şahin onu buluşmanın veda olduğunu, bir daha olmayacaklarını söyler. Gülşah yine bir umutla buluşmaya gelmiştir ve hayal kırıklığına uğrar. Vedalaşırlar. Gel zaman git zaman bu durum bir süre böyle devam eder. Şahin bir dahaki buluşmasından sonra ona ümit verir ama süre aramaz. En sonunda da yengesine Gülşah'ı aratıp artık onunla edebiyeten olamayacaklarını, hayatına bakmasını söyletir. Bunu duyan Gülşah yıkılır ve yine eski ruh çöküntüsü haline döner. Psikiyatrist servisine yatırılır. Buradaki tedavisi bittikten sonra eski Gülşah değildir. Ayağa kalkar, en büyük hayali olan çocuk sahibi olma fikrini gerçekleştirmek için arkadaşı Can ile evlenme kararı alır. Ama ona geçmişini anlatır, bunları kabul ettiği halde evlenmelerinin mümkün olduğunu söyler. O da kabul eder. Evlenirler, Gülşah hamile kalır. Tam bunu öğrendiği gün telefonu ısrarla çalar, arayan Şahin'dir. Onunla buluşmak istediğini söyler. Gülşah da kabul eder. Buluşurlar. Şahin ona en son ayrılık halinin nedenlerini açıklar. Gülşah da ona evlendiğini ve hamile olduğunu söyler. Olay burada patlar. Şahin çok şok geçirir. Diyecek söz bulamaz. Son vedalarını edip sonsuza dek ayrılırlar. Hikayemiz de burada sona erir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.